Merhaba dostlar, ben bunu Facebook atmayı öğreteceğim. Yazırıq facebook nokta com böyle bir şey gelecek. Buraya adınızı yazırsınız. Ben yazayım bu defa yine Ahmet yazayım arkadaşlar. Soyadım da yine S. G Of. Aslında benimki Ramal Memmedzade. Bir imza lazım var. Ha, bir vardı. Ehmet nokta Eskerov
Ay.
sekiz et ay iki et yazdım arkadaşlar.
Al ye.
Hani nokta
Kardeşin ağzına. Sen pahalı olsun.
Arkadaşlar isterseniz telefon numarası da yazabilirsiniz. Ben yazmıyorum. Ben bana yazıyorum.
Ananın ağzını olsun.
Yeni şifre.
Sen ne uşaqlar?
Bir yazarım.
Öz oyuncaqlardan oynasan. Öz oyuncaqlardan oynasan.
On on bir
Sen de işte.
iki.
Al.
Arkadaşlar bunu ah bir dakika sen yanlış yap. Bunu yüz doksan yüz doksan altıdan küçük yapmanız lazım. Ben o zaman yüz kırk beş yapalım. Şey qeydiyyatdan keçelim.
Parfüm kokusuna bayılıyorum ama yüzüme sıkamıyorum. Peki ne mi yapıyorum?
Bekliyoruz arkadaşlar.
Parfümü giyiyorum.
Bekleyin.
Ünlü Fransız parfümörlerden Bingo Soft imza serisi.
Bingo'dan yepyeni bir yumuşatıcı deneyimi. Tutku, tılsım ve hipnoz.
Bu yumuşatıcının altına ben de imzamı atarım.
Arkadaşlar şu anda burası olduklarını tab.
Yastık altına Altın birikiminizi Bank Asya Altın hesabına emanet edin. Bank Asya güvencesiyle daha da değerli.
E-posta şifrenizi nasıl diyeyim arkadaşlar?
Altınlarınız artık Bank Asya'da güven altında.
Bana şifrenizi. Siz emanin e-posta şifre, yani emanın şifreni.
Benim abim olmam lazım.
Ben muayene olmak için kayıt yaptıracaktım.
Bekliyorum.
Konuşmam lazım.
Hacer Hanım, kızlık soyadınızla kayıtlısınız. Sistemde Hacer Bişare olarak görünüyorsunuz.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yüklendi arkadaşlar. Birinci adım tamamladı. İkinci adım fotoğraf. Ben beynimde bir kat, bir şey, kat şeklim olmalı arkadaşlar. Bir dakika.
İster mesajlaş.
Bir dakika arkadaşlar.
Maaşını I N G'ye taşıyan İki çeyrek altın hediye. Hayatta olmaz. Üstelik üstüne on bin lira kredi kullananlara bir çeyrek altın daha. Toplam üç çeyrek altın hediye. Hemen şubelerimize gelin. Emekli maaşınızı İ N G'ye taşıyın. Bu müthiş altın fırsatı kaçırmayın. Eskiköy'e yeni adres.
İşte burada biraz şekil koymuşum arkadaşlar. Cennetten olmuştum bunu. Hepsi.
Bayılıyorum ama cildime sıkamıyorum. Peki ne mi yapıyorum?
Şekil olmuş arkadaşlar.
Al.
Okey diyelim arkadaşlar.
Vallahi burada parça ben
Arkadaşlar.
O bir güzeldi yandırmaz kaldı o yandırım.
Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı.
Bunu orada yaloya tuttu, orada yaloya. Çektim.
Arkadaşlar artık bizim de profil düzelir. Artık bizim de Facebook'umuz var arkadaşlar. <clears throat> Facebook böyle açıldı arkadaşlar. Yani çok basit arkadaşlar Facebook açmak. Güle güle.